Ben umre yapmıştım. Tavaf yaparken abdestim bozuldu ama devam ettim. Bunda bir sakınca var mı? Telafisi nedir? Umreye giderken ihramlıydık. Uçakta kulağımıza pamuk takmıştık ama unutup onu çıkarıp attım. Bunda bir sorun olur mu?
Evet. Herhangi bir sorun olmaz. Yani kulağındaki pamuğu çıkarıp atmasında herhangi bir sorun olmaz. Önemli olan ihramlı olmuş olmasıdır. İhramını soymamış olmasıdır. Tavafın şartlarından bir tanesi de aynı zamanda abdesttir. Abdestli olarak tavaf yapması gerekir. Umre tavafı yani. Ama diyelim ki tavaf esnasında abdesti bozulmuşsa, bu durumda tavaf eksik kaldı demektir. Eksik. Olması gereken şey nedir? Eğer 4 tavaf yapmışsa, bu durumda geriye kalan 3 tavaf için bir bedel ödemesi gerekir. Herhangi bir şeyi kurban etmesi gerekir yani ona göre. Eğer yok öyle daha önce olmuşsa, daha sonra eğer tavaf yaptıysa o tavaf onun yerine geçer. Yani o ilk tavafın eksiği daha sonra yaptığı tavaflarla inşallah tamamlanmış olur. Allah gafur ve rahimdir. Kerimdir. İkram eder. Sadece mesele o tavaf değildi. Evet, daha sonra yaptığı tavaflar onu tamamlamış olur. Tamamlar inşallah.